Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Chelsea Newcastle United maçındaki golün analizini yapmaya çalışacağım. Gol hazırlanış açısından gerçekten de çok kaliteli bir gol, mükemmel bir gol diyebileceğimiz organize bir ataktan geldi. Golü incelemeden önce golümüzün 3 tane bileşeni var. Birinci bileşenimiz birinci bölgeden 3. bölgeye atılan mükemmel bir pas. İkinci bileşen sol taraftan atılan müthiş bir dribbling ve son bileşenimiz ise bir boş koşu, forvetin attığı boş koşuyla golün gelmesi. Öncelikle pozisyonu incelediğimizde Chelsea'nin kendi yarı sahasında olduğunu görüyoruz. Burada seken topta rakibinden kurtardılar. Ardından burada Palmer'ı görüyoruz. Gördüğünüz gibi Palmer'ın sırtı hücuma dönük. Burada müthiş bir şekilde dönüş yaparak diğer fotoğrafa geçtiğimizde bu noktaya geldi. Bu noktaya geldikten sonra gerçekten de çok güzel bir pasla birinci bölgeden üçüncü bölgeye mükemmel bir pas atarak gördüğünüz gibi tam bu noktaya. Bu noktadan yani birinci bölgeden orta saha ilerisine üçüncü bölgeye çok güzel bir pas attı. Geniş açıyla da göreceğiz bu pozisyonu. Geniş açıyla daha net görünür. Burada bir pas. Burada aynı şekilde birinci bölgeden üçüncü bölgeye Pedro Neto'nun çok güzel bir driblingi, sol taraftan, sol kanattan driblingi. Buradan aynı zamanda rakipten topu kurtarışı ve kurtardıktan sonra ceza sahası içine girip Jackson'ın boş koşusuyla kaleciyle karşı karşıya pozisyonda gol geldi. Yani hazırlanış açısından çok kaliteli bir gol. Geniş açıyla incelediğimizde gördüğünüz gibi çok net gözüküyor buradan. Biraz daha yakınlaştırdığımızda burada Palmer'ı görüyoruz. Palmer'ın çok güzel bir ara pası bu noktada buraya doğru. Ardından Pedro Neto'nun harika bir driblingi. Gördüğünüz gibi Neto birinci bölgeden, yani Pedro ikinci bölgede şu anda. Palmer'ın birinci bölgeden üçüncü bölgeye harika pası. Pedro Neto'nun üçüncü bölgeye çok güzel bir driblingi. Burada Jackson'ın da boş koşusuyla gördüğünüz gibi burada önünde boş alanı görüyoruz. Neto'nun çok güzel bir koşusu ve kaleciyle karşı karşıya pozisyonda içeriye bırakışı ve Jackson'ın vuruşuyla gol geldi. Hazırlanış açısından çok kaliteli bir gol. Dediğim gibi 3 tane bileşeni var seçmemdeki amacım. Birincisi birinci bölgeden üçüncü bölgeye atılan mükemmel bir pas. İkincisi sol kanattan harika bir dribbling. Yani futbolda önemli bir bileşendir, etkendir. Sol taraftan sağ kanattan atılan driblingler ve diğer bir bileşenimiz ise boş koşular. Bu pozisyonda incelediğimiz bu 3 etkendi. Bu videoda da bu 3 etkeni göstermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.